Neyse dön. Bunlar galiba kardan adam falan yapacaklar abi. Olabilir yani, kardan adam yapabilirler. Ah! <laughs> Merhaba OSFC ailesi arkadaşlar, bugün şu anda kardan adamın peşindeyiz arkadaşlar. İnanmayacaksınız ama şu anda dışarıda canlanmış bir kardan adam var. Evet, bu kardan adamı kesinlikle ben yapmadım, başkaları yapmış ve kardan adam sonra canlanmış arkadaşlar. Ben de bu anları drone ile kaydettim. Az önce drone uçuruyordum. Siz zaten birazdan o anları izleyeceksiniz arkadaşlar. Hiçbir şeyden haberim yoktu. Siz kardan adamın videosunu izledikten sonra beraber dışarı gideceğiz ve kardan adamın yanına gideceğiz abi. Umarım kardan adam bana zarar vermez arkadaşlar. Gerçekten çok korkunç. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Ama ondan önce alt taraftan bir like atmayı unutmuyorsunuz OSFC ailesi. En az şöyle bir 5-10 bin like bekliyorum sizlerden. Like butonuna basın lütfen ve kanalıma gidiyorsanız da mutlaka abone olun. Efsane videoları kaçırmamak için abone olduktan sonra bildirimleri de açıyorsunuz mutlaka. Videonun sonunda da güzel yorumlar ekran çıkacak. Hemen yorum atıp bir dahaki video çıkabilirsiniz. Her neyse, şimdi siz drone görüntülerini izleyin ve sonra dışarıya kardan adamın yanına gidelim abi. Arkadaşlar şu anda dışarıda bayağı bir kar yağdı abi. Evet, biliyorsunuz zaten kar yağmasını severim ve dışarıda bayağı bir kar yağdı. Ben de dedim ki şöyle bir drone uçuralım. Böyle bir etrafı size göstereyim arkadaşlar. Gerçekten bayağı mutluyum. İlk defa da böyle bir havada drone uçuracağım arkadaşlar. Şimdi daha fazla uzatmadan hemen geçelim. Evet, şimdi abi kalkışa geçiyorum. Bakın drone'u şu anda yolun oraya koydum, bir tane kutunun üzerine, yoksa drone kalkmıyor. Evet, şimdi şöyle yukarıya doğru hafiften çıkacağız abi. Bakın etrafı görüyorsunuz ne kadar da karlı ve güzel duruyor arkadaşlar. Abi çok iyi ya, bak. Size böyle etrafı, çevreyi göstereceğim abi. Bakın mezarlığı falan görüyorsunuz. Tamamen karla kaplanmış durumda. Bak şöyle ileriye doğru gideyim, sokağın ilerisine doğru. Bak şu arsaya bakalım mesela ne kadar karlı olmuş. Dönelim. Oo, bayağı kar var yani. Ne kar topu oynanır değil mi? Ama nerede o eski kışlar, nerede o Ramazanlar der gibi. Evet, bayağı karlı arkadaşlar. Mezarlığı görüyorsunuz. Mezarlar resmen gözükmüyor abi. Sadece mezar taşları gözüküyor. Bayağı bir karlı. Bugün öyle sadece karlı havada uçuracağız abi. Hani bilmiyorum başımıza bir şey gelir mi? Hani bir şeyler yakalar mıyız bilmiyorum. En son böyle öylesine drone uçurduğunda da yine bir karakteri yakalamıştık. Hani hangi karakterdi bilmiyorum ama umarım yine öyle bir şey olmaz abi. Huzurlu bir şekilde uçururum drone'umu. Şöyle görüyorsunuz abi, bakın. Arabaların üstü falan bayağı bir karlı abi. Cidden böyle harika bir görüntü var. Ben harbiden kar yağmasını seviyorum yani. Siz seviyor musunuz arkadaşlar? Yazın yorumlara. Drone'u normalde dışarıda uçurdum arkadaşlar ama hava cidden bayağı bir soğuk, görüyorsunuz. Hani o yüzden hani uçurmak bayağı zor olurdu. Aa, orada biri var, bir dakika. O kim? Yaklaşalım. <laughs> Evet, böyle drone'la milletin üzerine sürmeyi seviyorum arkadaşlar. Ama tabii insanları da rahatsız etmemek lazım. Ne yapıyor onlar? Kar topu mu oynuyor? Bir dakika. Tek başına mı? Başka kim? Aa! Birileri daha geldi.
Aa, drone'a bakıyorlar lan. <laughs> İnşallah drone'a kar topu atmazlar abi. Çünkü drone bozulur yani öyle bir şey olursa. Lan! Lan kar topu mu atacak? Hele bir at. Yok, atmadı. Neyse dön. Bunlar galiba kardan adam falan yapacaklar abi. Olabilir yani, kardan adam yapabilirler. Ben de yapmak isterdim kardan adam ya. Yapsam mı ne yapsam bilmiyorum. Bu kardan adamla ilgili de korkunç söylentiler var. Bak gidiyorlar. Mezarlığa giriyorlar galiba. Orada mı yapacaklar lan kardan adam? Büyük ihtimal kardan adam yapacaklar ya da kar topu savaşı yapacaklar. Çünkü çocukların elinde kar topu vardı arkadaşlar, fark ettiyseniz. Neyse ya, biz kendi işimize bakalım. Şöyle yukarıya doğru iyice çıkalım. Abi karşıdaki dağları görüyor musunuz? Abi manzara harbiden harika ya. Bak bak. Gökyüzünü, böyle karlı zeminleri görüyorsunuz abi. Binaların tepesi falan, her yer karla kaplanmış. Çok iyi. İyi kar yağmıyor şu an arkadaşlar. Yani yağdı. Bu yağmış kalmış hali. Şu an yağıyor olsaydı drone'a zarar verebilirdi. Şöyle mezarlığın oraya doğru da iyice gidelim abi. Bakalım etrafta da hiç kimse yok abi ya. Eskiden kar yağdığında biz çocukken her yer çocuk olurdu böyle. Herkes bir şeylerle uğraşırdı. Kar topu yaparlardı. Kayanlar olurdu böyle poşet koyarak falan. Öyle şeyler olurdu ama şu an hiç tabii yok. Artık o nesil çok değişti. Lan! Kardan adam var. Lan bir dakika, nasıl? Abi çocuklar kardan adam yapmış ve canlanmış galiba, görüyor musunuz? Ananı satayım, bir dakika iyice yaklaştım bak. Abi görüyor musunuz kardan adamı? Çok korkunç lan, gerçekten canlanmış abi. Kardan adam nereden çıktı şimdi? Lan! Drone'a kartopu attı. Lan! Bir dakika. Abi denge gitti, bir dakika bir dakika. Hemen evini oraya indirmem lazım abi. Drone'a kartopu attı kardan adam, gördünüz mü? Şu an tam gözükmüyor ekran. Kar topu attı abi, bir dakika buraya indirmem lazım. Abi kutu nerede? Drone'u direkt karlı zemine indiremem abi, inmiyor çünkü. Düz bir zemin olması gerekiyor. Bir dakika indirmeye çalışıyorum şu an. Abi kardan adam bildiğiniz drone'a kar topu attı. Abi bir dakika, tamam. Tamam şimdi gideceğiz. Drone'u alacağız arkadaşlar ve de kardan adama bakacağız. Abi şok içerisindeyim. Öylesine karlı havada uçuruyorduk ama kardan adamı gördük abi. Ve kar topu attı kameraya. Abi canlanmış. Bir dakika hemen hemen gidiyoruz abi, hadi. Abi kamerayı aldım. Şimdi sizle beraber gideceğiz. Hem drone'umu almam lazım hem de kardan adamı size göstermem lazım arkadaşlar. Umarım kardan adam bana saldırmaz. Çünkü gördünüz canlanmış abi ve gerçekten çok korkunç duruyordu abi. Drone'a saldırdı resmen. Ama şimdi gideceğiz abi. Bir dakika çıkıyorum. Umarım bana zarar vermez arkadaşlar. Bir dakika şöyle pencereden bakalım mı? Bir dakika.
Abi görüyorsunuz her yer kar. Ama kardan adam nerede? Bir dakika. Buradan gözükmüyor abi, yok. Pencereden gözükmüyor ama hala oradadır diye düşünüyorum. Çünkü kardan adam yani böyle sürünerek gidiyor. Canlansa bile bacakları yok arkadaşlar. Sürünerek gidiyor. O yüzden fazla uzağa gitmiş olamaz diye düşünüyorum. Hemen şimdi çıkıyoruz abi. Ve hem drone'u alalım hem de kardan adamı görelim. Abi bir dakika. Nerede? Oh! Bir dakika, kardan adam yok. Drone orada. O değil mi drone? Bir dakika. Evet, drone orada arkadaşlar. Ama kardan adam şu an çevrede gözükmüyor. Abi tekrar asıl kardan adam formuna mı döndü bilmiyorum ama az önce canlanmıştı, gördünüz, drone'u düşürdü. Bakın drone orada. Bir dakika, almaya doğru gidiyorum. Abi şu karın boyutunu görüyor musunuz? Bir dakika. Drone'u şimdi alıyorum arkadaşlar. Abi drone ters dönmüş. Ne oluyor lan? Oğlum orada karlar düştü ağaçların oradan. Bir dakika, orada mı? Kardan adam oraya mı gitti? Tekrardan. Sanki oradan geldi diye düşünüyorum arkadaşlar. Oğlum ne oluyor bak, her yerden karlar düşüyor. Kardan adam şu an her yerde olabilir abi. Tam da göremiyorum, her yer bembeyaz olduğu için kardan adamı ayırt edemeyebilirim ama umarım buralardaysa görürüm abi. Drone'u görüyorsunuz. Drone'u bakın oraya düşürmüş. Bir dakika. Ne yapalım abi, mezarlığa falan mı gitsek? Abi şöyle mezarlığa doğru gideceğim. Çünkü galiba birileri kardan adamı oraya yaptı ve oradan canlanıp buraya doğru geldi abi. Ve sonra da drone'a saldırdı beni fark edip. Ne oluyor lan? Lan orada mı kardan adam? Abi bilmiyorum, rüzgardan mı düşüyor bu karlar? Rüzgardan düşüyor da olabilir ama o ağaçların orada kardan adam geziyor da olabilir. O yüzden korkuyorum. Hop düşüyordum lan. <laughs> Abi düşüyordum. Bir dakika. Mezarlığa doğru geldim. Abi karlar da bayağı yüksek. Yürümek cidden zor. Kuş mu lan o? Evet kuşmuş. Abi bakalım. Bir dakika, burada böyle bir iz var lan. Bir dakika. Kardan adam buradan mı geldi abi bakın. Tam böyle ayak izleri gibi de durmuyor. Sanki böyle bir şey sürüklenerek gelmiş gibi duruyor. Abi bakın buradan da dışarıya doğru gidiyor. Bir dakika. Bu iz. Bir dakika. Kardan adam buradan gelmiş olabilir abi. Oraya doğru gidiyorum. Abi ayaklarım batıyor çok fena ama bakın görüyorsunuz değil mi? Çok ilginç. Abi takip ediyorum. Sürünme izlerini takip ediyorum. Galiba artık bir dakika. Artık normal ayak izlerine geldi abi. Galiba buraya kadar. Ah!
Abi kardan adam. Bir dakika. Ananı satayım abi, kameraya da kartopu attı. Kardan adam. Abi kardan adam orada. Gerçekten o sürünme izleri onun izleriymiş. Şu an eve doğru kaçıyorum. Ayaklarım da kayıyor. Ananı satayım. Abi yere düştü. Bir dakika. Koş. Hemen eve girmem lazım. Tekrardan gelmeden eve girmem lazım. Bir dakika, kapa kapa kapa. Abi kamera. Yine kameraya kartopu attı arkadaşlar. Drone'un kamerası da atmıştı. Kameraya da attı. Abi resmen kartopuyla beni durdurmaya çalışıyor. Ama bizi durduramaz. Biz korkusuz bir OSFC ailesiyiz. Kapıyı kapattım. Umarım evime gelmeye falan çalışmaz. Ama zemin tabii ki evde karlı olmadığı için eve giremez arkadaşlar. Çünkü kar olmadığında kardan adam erir. Biliyorsunuz zaten bunu. O yüzden eve kesinlikle gelemez diye düşünüyorum arkadaşlar. Evde güvendeyim. Abi gördünüz. Resmen kardan adam hem drone'a saldırdı hem bu kameraya saldırdı. Kar topu atarak. Gerçekten bayağı bir şok içerisindeyim abi. Nefes nefese kaldım. Çok korkunçtu abi. Gördünüz değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Ben burada artık videomuzun sonuna geliyorum arkadaşlar. Videomun sonuna gelmem çeken mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sonuna havası yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz olsa fecalesi. Sizleri çok seviyorum. Bunu da asla unutmayın.